Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte müzik oynayacağız. Aa! Aa! Uf, Ada ölüyor. Ada, Ada şu an kucaklama değil. Şu an müzik yapacağız. YouTube'dan değil arkadaşlar.
Sen gider misin? Ben arkadaşlara bir şey söyleyeyim. Arkadaşlar, Umut'u yolladım ama Umut'la bir şey yapmayacağız arkadaşlar. Bu korona yüzünden okullara gidemiyoruz. Dışarı çıkamıyoruz. Korona, ama merak etmeyin. Korona küçücük çocukları olmuyor. Bizim kuşlarımız şu an salmışız. Ay! İşte arkadaşlar, bu korona salgını bazı kişileri öldürüyor. Ama biz böyle yapmayacağız. Biz hep evde kalacağız ki bunları atlatalım. Ve koronayı birlikte yeneceğiz. Hep birlikte. Arkadaşlar.
Doing. Arkadaşlar reklamada yaptığı için alkışlayın. Şimdi Ada senle bir şey yapacağız. Müzik. YouTube'da sportif uygulaması diye bir şey var, tamam mı? Bu sportif uygulaması bir sürü müzik oluşuyor, tamam mı? Buradan hangisini seçersen taş kağıt makasla kazanan istediği müzikle dans ediyor.
Evet.
Şimdi hadi müziği açıyoruz.
Tamam. Videoyu.
Evet, şimdi başlayalım.
Ay Umut çık, kuşlarımızı göster. Arkadaşlar aslında ben bu tarafa gidiyorum. Ama bu tarafa, ama bu tarafa, ama bu tarafa oynuyorum.
Neyse biz müziği açıyoruz. Şu an sportife girdim. Hangi şarkı istersin Ada? Şu an
Kulağına oldum, kapına kölem oldum.
ne? Tamam.
Baba dikkat et.
Şu an ne?
Telefon.
Rüzgar şarja tak, şarjı bitiyor.
Dur. Dur buldum. Ada açık.
Sen yere mi kaldı?
Arkadaşlar.
Umut dikkat et, arkanda yere konmuş bir kuş.
Neyse Galaxy yazalım. Oy. Ferahladık ya.
Şarj bitiyor.
Galaxy. Açalım. Ay durun arkadaşlar, şimdi açıyoruz. Aa, ada çık. Tırmık bak. Ada ben sana çıkma. Ameliyat yerim var ya. Ya ada ben sana acıyorum. Çünkü ameliyat yerim var.
Çek.
Heh, çıktı arkadaşlar. Şu an dondu arkadaşlar.
Hadi bana gel.
Evet arkadaşlar.
Benim. Aa, dikkat et, arkada kuşlar var. Yere konmuşlar ya. Siz herhalde. <laughs> Ama dikkat et. Bak. Neredeler? Evet.
Hadi dans. 100, 3 saattir sportifimiz.
Umut başını döndürme kuşları. Dibimdeler ha. Çocuk odasına götür baba.
İlk defa bir bizim.
Ben sigara alayım geliyorum sonra, tamam mı?
Tamam baba. Bana da şey al. Bana da sakız al.
Arkadaşlar ilk defa bunların üzerinde dans yapıyoruz. Korkmuyorum.
Ay ama korkmuyorlar, uçuyor. Uçuyorlardı ama.
Neyse gittiler.
Yapma. Umut başını döndürme kuşları. Arkadaşlar ben şu an bu tarafı yapıyorum ama bu tarafı. Ama bu tarafı.
Bu kadar.
Ay arkadaşlar tokalarımı göstereyim. Bakın Uğur böcekli. Boynuna takarım.
Bitene kadar.
Evet arkadaşlar, şu an ikinci şarkımızdayız.
Korktular.
Evet arkadaşlar, şu an yine Ece Mumay olsun mu yanıma yanıma çektim adam iyisi kanıma gıdıma.
Evet.
Şu an reklam.
Bunu o da söylemiyor mu?
Evet o söylüyor ama farklı abi. Bunda farklı şarkılar şey söylüyor.
Arkadaşlar biz hani Galaxy diye şarkı yaptık ya, onu da bu söylüyor. Umut'un Ece şey ne bileyim. Bak şu an söyle işte, kışına gözüne tutuluyorum sözüne duyar mısın?
Kışına gözüne sıkılıyorum sözünü duyuyorum.
Al kalbim sen. Bu kaşıkta gelse de yanıma yanıma çaktırmadan girsene kanıma kanıma. Yollara düştüm onlara düştüm.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim. Hani biz dedik ya taş kağıt makas oynarken. Kim kazanırsa onun üstünde olacak. Onun bütününü oynamayacağız.
Kışına gözüne.
Biz bunu vazgeçtik adayla değil mi?
Kışına gözüne tutuluyorum sözüne dönüyor yüzüne. Al kalbim sen. Bir kaşık da gelse de yanıma yanıma.
Dans yarışması.
Çaktırmadan girsene kanıma kanıma.
Yollara düştüm, onlara düştüm.
Yollara düştüm onlara düştüm.
Parça kalıyor.
Başkası yaksana kolumuza baksan. Başkasına giderim sanma sanma.
Ben bana.
Sen bana.
Arkadaşlar bu böyle baştan başa yapıyor arkadaşlar.
Kışıma güzüme tutuluyorum. Adlarını ne biliyor musunuz arkadaşlar? Tom'la Daisy.
Ay düşüyordum onları.
Umut bak böyle yapacağız. Sen öbür tarafa, ben öbür tarafa.
Ay ne oluyor? Ay ben. Çocuk. Ana benim küçük çocuk.
Arkadaşlar aslında ben bu tarafa gidiyorum. Ama bu tarafa geçtim. Bu tarafa.
Bak burası televizyon. Arkadaşlar burası değil. Ben şu an televizyonu.
Ama televizyon burada.
Evet televizyon burada bilgisayara göre.
Ama televizyon burada.
Ben bu taraf şey. Hayır şu taraf yok. Nasıl olacak?
Şöyle. Şöyle. Dur
Ben şöyle yaptım. Bak şurası şu an şey, kafesi var, vazo var.
Televizyon var. Burada yok.
Ama bu taraf, ama bu nasıl oluyor?
Biz çizgemiyoruz. Nasıl yapıyoruz?
Ama bu taraf.
Heh.
Ama bu tarafta şey var. Kuşların kafesi, vazo gibi şeyler. Burada da televizyon var. İçinde gözüme yapıştırıyorum, sözünü diyor.
Tutunuyoruz, tutunuyoruz ve al kalbimize.
Allah'ım İngilizce arkadaşım ya. Evet, babamız.
Arkadaşlar annemiz babamız yok, biz tek başımayız.
Babam Almanya'da yaşadı ama burada doğdu Türkiye'de.
Evet. Evet. Ama burada doğdu. Al kalbim senden bir küçük de. Ne nasıl yaptın? <laughs> Hadi yine. <laughs> Yine. Galiba bitti.
Arkadaşlar herhalde bitti.
Sıra bende.
Tamam. Arkadaşlar evet.
Aslında ben bu taraftayım.
Neyse biz buradayız. Ne istiyorsun? Neyse. Biz sana ne güzel bir şeyler var.
Ay esneti geldi. Kuş yayılmış.
Tamam, Akbişli Seyyan'ın. Evet arkadaşlar, Akbişli Seyyan'ın
Aa, pislik hayır istiyorum.
Adanın sahnesinde çekilmişti bunlar. Çok ağladılar herkes.
Evet.
Şimdi bunu dinleyiniz.
Bunu atlatacağız işte. Hadi.
Neyse ben yokum. Ben şimdi ada yapacak arkadaşlar.
Tamam. Hadi.
Hadi başlayalım.
Şarkıyı açma. Ay arkadaşlar işte mikrofon yok.
Ada biz mikrofon yok. Dans dans.
Arkadaşlar çünkü korona oldu. Hadi dans değil aslında.
Hem dans et ben söyle. Kalp atıyorlar sana da. Ben müzik yapıyorum.
Hapiste numa dünya harabe. Hapiste yar Ezrail canım me.
Canımda ve
Hapiste yar numa medrabe. Hapiste numa harabe. Hadi herkes ağladılar ama. Herkes ağladı ama sen komiklik yapıyorsun, böyle değil de. Bak.
Apişti teyyar buna
Harabe.
Apişti teyyar buna canımda be.
Ezrail canım be.
Apişti teyyar ezayın canımda be.
Hapiste yar hapiste yarnıma hapiste yarnıma dünya harabe.
Apişti teyyar buna harabe. Apişti teyyar elamın ya harabe. Apişti teyyar ezayın canım.
Adı yanlış söylüyor arkadaşlar. Böyle oluyor.
Evet, biraz şarkıyı söylemediğim için sahnede söyledim az önce. Tamam. Sakız nerede? O şey sakız değil mi?
Çok aç mı oğlum?
He. Bu da sakız. Arkadaşlar numarası bu.
Sabun yer misin ama?
Bir babam gitti, abi geldi.
Sabun alır mısın? Tamam.
Yok yemem.
Arkadaşlar şu an bitti. Sıkı çiğniyoruz Noza. Hadi hadi yapma. Bugünlük bu kadar kısa yaptık ama söylediklerimiz benim reklamlarımız uzundu. Hoşçakalın.
Sağlıklı kalın.